Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere etkin bir vatandaş olmanın öneminden bahsedeceğim. Öncelikle, her birimizin bazı temel hakları var. Örneğin, özgürce ifade etme, yaşama hakkı ve eğitim hakkı gibi. Bu haklarımızı bilmek ve gerektiğinde kullanmak çok önemli. Haklarımızın yanı sıra, sorumluluklarımız da var. Örneğin, çevremize saygı göstermek, başkalarının haklarına zarar vermemek ve topluma katkıda bulunmak gibi. Aktif bir vatandaş, toplumun gelişimine katkı sağlayan ve demokratik süreçlere dahil olan bireydir. İşte aktif bir vatandaşın görevleri. 1. Hukuki ve demokratik süreçlere katılım. Oy kullanmak, seçimlerde bilinçli tercihler yapmak, anayasal hak ve özgürlüklerini bilmek ve korumak, yasaları bilmek ve uymak, adalet sistemine katkı sağlamak, tanık olmak gibi. 2. Toplumsal katılım ve dayanışma. Sivil toplum kuruluşlarına katılmak veya faaliyetlerine destek vermek. Gönüllü faaliyetlere katılmak, çevre temizliği, yardım kampanyaları ve benzeri. Başkalarının haklarını savunmak, eşitlik, insan hakları, hayvan hakları gibi konularda duyarlılık göstermek, bağış yapmak ve yardımlaşma kültürünü desteklemek. 3. Yerel yönetim ve kamu hizmetlerine katılım, belediye toplantılarına katılmak ve fikir beyan etmek, dilekçe vererek veya kampanyalara katılarak hizmet talep etmek, mahalle/şehir projelerine destek vermek. Dördüncü çevresel ve kültürel bilinç. Doğayı korumak, geri dönüşüm, enerji tasarrufu, sürdürülebilir yaşam uygulamak, tarihi ve kültürel mirasa sahip çıkmak, yerel ürünleri desteklemek ve sürdürülebilir tüketim alışkanlıkları edinmek. 5. Eğitim ve bilgi paylaşımı. Yaşam boyu öğrenmeye açık olmak, başkalarını bilinçlendirmek ve eğitim faaliyetlerine katılmak, sosyal medyada veya farklı platformlarda doğru bilgiyi yaymak, dezenformasyona karşı durmak. 6. Eleştirel düşünme ve medya okuryazarlığı. Gündemi takip etmek ve analiz etmek. Yanıltıcı haberlere karşı bilinçli olmak, farklı görüşlere açık olmak ve saygılı tartışmalar yürütmek. 7. Ekonomik sorumluluklar. Vergi vermek ve devlet hizmetlerini desteklemek, kayıt dışı ekonomiyle mücadele etmek, israfı önlemek ve bilinçli tüketici olmak. Bu görevleri yerine getiren bireyler, toplumun daha adil, sürdürülebilir ve gelişmiş olmasına katkıda bulunur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.